İyi günler. Sevgili seyirciler, Türkiye ekranlarının tek günlük emlak programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Areas Gayrimenkul Genel Müdürü Murat Bozkurt. Murat Bozkurt'la konut pazarlamasını konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Aslında proje pazarlama mı diyecektik?
Evet, Areas Proje Pazarlama.
Pazarlama. Nasıl gidiyor işler?
Her şey yolunda bizim için. Bu sene itibariyle 3 projemizi finalize ettik ve 2000 Çorlu var, Kelebekler Vadisi var ve Selektif Samandıra var.
Hangileri? Armada, Çorlu, Armada City. Kelebekler var. 3.
Bu projeler sonlandı ve bu senede 4 farklı projeyle çalışmalarımıza devam edeceğiz.
4 farklı. Onlar hangileri?
Sancaktepe'de 2 projeye başlıyoruz.
Tamam.
Şerif Ali'de başlayacağız ve Yakacık'ta başlayacağız.
Şerife'de bir şey kalmadı <laughs> zaten diyorsunuz.
Şerif Ali'de başladık, bu sene içinde başladık ve gayet de iyi gidiyor Selektif Prestij olarak.
Evet. Peki genelde piyasada işler kötü ki bununla ilgili en büyük rasyo aslında gösterge bankaların konut kredisi bakiye artışıdır. Onlar artıyorsa satışlar iyi, artmıyorsa kötü.
Doğru.
Artış hızı bir önceki yılla karşılaştırırsınız, iki önceki yılla karşılaştırırsınız, üç önceki yılla karşılaştırırsınız. Piyasayı az çok anlarsınız. Rakamlara baktığımız zaman rakamlar çok iç açıcı değil konut kredileri cephesinde. Sizin işler nasıl, neden iyi veya nasıl iyi?
Şöyle, ben piyasadaki faktörlerin pazarı çok ciddi etkilediğinin farkındayım. Ama bunun yanında müteahhit firmaların projelerine hazırlık süreci de kendi başarı ya da başarısızlıklarını çok ciddi etkiliyor. Özellikle Türkiye'de hazırlık dönemine, projelerin hazırlık dönemine çok ciddi vakitlerin ayrılmadığını düşünüyorum. Yani buyurun, buyurun.
Hemen bir Çin atasözünü hatırlatmakta yarar var. <laughs> Askerde çok sık kullanılır. Eğitimde ter dökmeyen savaşta kan döker derler. Aslında sahada iyi çalışılmayan projelerde, satışa çıkmadan önce iyi çalışılmayan projelerde sonrasında çok zorlanıyor. Veya bir projeye öncesinde çok çalıştığınız zaman sahaya çıktığı zaman başarılı oluyor.
Evet. İşte Los Angeles Lakers'ın antrenman sahasının çatısında şöyle bir yazı var. Maçlar antrenmanlarda kazanılır der ve o antrenmandaki motivasyonu da çok yukarıda tutmak gerekiyor. Şöyle bir durum var. Gerek arsa sahipleri olsun, gerek müteahhitler olsun bir an önce satışa çıkmakla ilgili o pazarlamanın zincir halkalarındaki hazırlıklar noktasında gerekli zaman ve kalite unsurunu atladıkları zaman piyasanın da bu değişken koşulları projenin satış grafiğine çok ciddi yansıyor. Bizim işlerimizin iyi gitmesinin en önemli sebebi işte o maçlar antrenmanlarda kazanılır noktasında çok ciddi efor ediyoruz. Çok da tecrübeli bir ekibe sahibiz. Yıllardır 2003'ten beri bu işi yapıyoruz. Dolayısıyla da o hazırlık aşamasını çok doğru yaparsanız ekonomideki iniş ve çıkışlarda, bugün işte Suriye olsun, güneyde, Avrupa'daki resesyon olsun, bu gibi durumlarda da B ve C planlarınız varsa ve doğru zamanda fitesinizi küçültüp büyütebiliyorsanız işlerinizin kötü gitmesiyle ilgili bir risk de ortadan kalkmış oluyor. Bizim yaptığımız işin temelinde müteahhitlerin risk yapma ihtimalini zayıflatan bir hizmet sunuyoruz biz.
Sunuyorsunuz.
Evet.
Peki.
Genel olarak baktığınız zaman bana hep izleyicilerden gelen soru, işte emlakta fiyatlar düşecek mi? Yıllardır uğraşan bir lobi var, tırnak içerisinde söylüyorum emlak fiyatlarını düşürmek için ama bir türlü başaramıyorlar, başarısız oluyorlar.
Doğru. Doğru.
Genelde söylediğim şudur. Bir, doğru lokasyon, doğru şirket, doğru proje ve size göre doğru ödeme tablosunu seçtiğiniz sürece ve Türkiye'de siyasal istikrar devam ettiği sürece kazançlı çıkarsınız diyorum. İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Çok doğru bir tespit.
Aynen katılıyor musunuz?
Yani burada bu yaşadığımız İstanbul'un potansiyeli dünya çapında bir potansiyel. Ve bu noktada yüzyıllardır bu kentte eski yapılar var. 2012'deyiz şu anda. Ama bu değişim ve dönüşüm son 10 yılın değişim ve dönüşümü. Konutta fiyatlar belki zaman zaman durağan bir seviyeye gelebilir ama uzun vadede fiyatlar artacaktır. Herkesin söylediği ortak bir söylem olarak işte halen New York'taki, Londra'daki fiyatlar İstanbul'da yok deniliyor. Bugünden yarına New York, Londra olmayacak İstanbul ama bu potansiyeliyle uzun vadede sizin de bildiğiniz gibi, her zaman da dile getirdiğiniz gibi konut yatırımı çok uzun vadeli bir yatırım. Hani sadece para kazanmak amaçlı konutta alım ya da satımlarla ilgili zaman zaman tüketiciler hatalı kararlar bu sebepten kısa vadedeki beklentilerden dolayı yaşayabiliyorlar.
Ya işte bir de tabii özellikle bu son yıllarda oluştu. Burada bizim de biraz günahımız var. Şu proje çok kazandırır, şu lokasyon çok kazandıracak falan haberlerine imza atıyoruz.
Evet.
Ama tabii orada iyi niyet yok. Çok kısa süreli beklentiler oluşmaya başladı. Tıpkı para ve sermaye piyasalarında olduğu gibi. Orada ne vardır? Siz de bilirsiniz para ve sermaye piyasalarını. Kural ve mantığı kısa dönemde ciddi getiriler sağlayabilirsiniz ama biliyorsanız veya şansınız yaver gidiyorsa. Konutta böyle bir şey yok. Ama yani insanlar istiyorlar ki bugün aldığımız gelecek sene 2'ye katlansın, öbür sene 3'e katlansın, sonraki sene 5'e katlansın. Yok. Metropoliten düzeyde baktığımız zaman son 5 yılda satış ve pazarlama anlamında yüksek getiri sağlayan projeler Avrupa Konutları TEM 1, Akasya, evet, Akasya Acıbadem 2, Ataşehir projeleri 3.
Evet. Çok başarılı bir proje. Doğru bir konsept. Doğru.
Bunun dışında bazı lokasyonlarda fiyatlar geriye gidiyor, reel bazda geriye gidiyor. En azından artmıyor.
Şimdi şöyle, İstanbul'da enteresan da bir tespit var sizin de bildiğiniz gibi. Bitmiş projelerdeki fiyatlarla satıştaki projeler arasındaki fiyatta da bir balanssızlık söz konusu. Maketteki pazara çıkan ve maket üzerinden satılan projelerin değerleri zaman zaman bitmiş aynı lokasyondaki muadil projelere göre daha yukarıda olabiliyor. Şimdi bunun iki sebebi var. Bitmemiş bir projenin ya da satış süreci devam eden bir projenin pazarlama argümanları, müşteriye sundukları faydalar, pazarlanabilir faydalar tüketiciler tarafından daha beklenti olarak yüksek bir beklentide algılanıyor. Oysa bitmiş projede her şey çok reel. Dolayısıyla da bu iki Farklı pazar arasında da zaman zaman dengesizlikler var ama ben uzun vadede bu bahsettiğiniz lokasyonların dışında da İstanbul'daki konut yatırımcıların pazarın gelişmesiyle beraber geriye dönük bir fiyat gerilemesi yaşamayacağını düşünüyorum.
Mesela
Örneğin bugün Bahçeşehir'de çok fazla sayıda proje var. Ispartakule'de çok fazla sayıda proje var. Ve bu projeler şu anda satışlarına devam ediyorlar. Çok uzun senelerdir satışta olan projeler var. O bölgede ben 2003 yılından beri çalışıyorum Bahçeşehir bölgesinde.
9 yıl bitti, 10.
9 yıl bitti ve o bölgeye çok hakimiz.
yıla girecek
Ama şu andaki konut projeleri belki zaman zaman Bahçeşehir'de istedikleri satış grafiğine ulaşamasalar da bundan bir yaklaşık 5 yıl 10 yıl sonra o projelerin değer artışı bugünkü değerlerin gerçekten çok çok daha üstünde olacak.
olacak. Bir de şey var tabii. Hani orası aslında temelde baktığınız zaman bir üçgen.
Doğru.
Bu üçgen nereden başlıyor? Başakşehir, Halkalı ve Bahçeşehir, Ispartakule.
Atakent diyelim isterseniz oraya.
Değil mi? Birileri alınmasın mı?
Halkalı demeyelim artık. <laughs> Evet.
<laughs> Süleyman Çetinsaya çok kızıyor.
Evet.
Halkalı demeyin şuraya, Atakent değil.
Evet. Evet.
Peki Atakent diyelim. Ama aslında sadece Atakent'te değil. Etkileşim bölgesi, işte Sefaköy tarafı var. Halkalı toplu konutlar var. İlk yapılanlar var. Onlara fiyatlar ortalama getirin üstünde. Şimdi orayı bir üçgen olarak düşünürsek, üçgenin birinci parlayan ucu Başakşehir oldu.
Hı hı.
İkinci parlayan ucu Atakent oldu. Sıra tahmin ediyorum gelecek birkaç yılda eğer gerekli ulaşım yatırımları yapılırsa, gerekli kamu donatıları, sosyal donatılar, kentsel donatılar inşa edilirse tahmin ediyorum sıra o tarafa doğru geliyor yavaş yavaş.
Şimdi artık günümüzde her şey çok değişti. Yani trafiğe çıktığınız zaman arabaların markalarında bile, kullandığımız cep telefonlarında bile çok farklı bir değişim yaşıyoruz. Biz değişik bir kuşağız aslında. Hani geleneksel olarak geçen hayatlardan sonra ciddi bir değişimin, dönüşümün, özellikle sektörümüz için söylüyorum, son 10 yılda hükümetin bu destekleriyle çok ciddi bir değişim yaşadı sektör. Fakat halen müteahhit bacağında, çalıştığım müteahhitler için bunu söylemiyorum ama çok sayıda müteahhitle de görüşüyorum. Birçok planlama bazen arabaların kısa farı gibi yapılıyor. Hani uzun farla seyahat eden çok fazla müteahhit olmadığını da görüyorum. Hani baştaki beklentilerin projenin satış sürecinde gerçekleşmemesi durumunda ara dönemde çözüm önerileri üretmeye çalışıyorlar. Oysa bu planlamanın baştan itibaren daha arazi aşamasında doğru projeyi üretmek noktasında çok ciddi yapılıp pazarlamada sadece maket örnek daire değil artık, pazarlamada da rekabetin kuralları değişti. Çok ciddi herkes artık elindeki ürünü müşterisine algı düzeyinde nasıl algılatmakla ilgili bir mücadelenin içerisinde. Bu mücadelenin kurallarını projeniz için doğru koyduğunuzda Hem fiyat noktasında yukarıya doğru çıkışı devam ettiriyorsunuz, hem de beklediğiniz tüketiciyi ekonomideki, gerek Türkiye ekonomisinde gerek dünyadaki ekonomideki değişikliklere nazaran da pazarlama planınızı revize ettiğiniz zaman istediğiniz sonuçlara ulaşıyorsunuz. Çünkü İstanbul'da baktığınız zaman siz de helikopterle çok sık bu seyahati yapıyorsunuz. Halen yukarıdan bakıldığında bu çok daha net görünüyor. O karmaşanın coğrafyadaki yoğunluğu halen devam ediyor. Nitelikli ve planlanmış projelerin o coğrafyadaki yüzde oranı çok düşük. Dolayısıyla da elimizde çok ciddi sayıda bizim çocuklarımıza kadar gidecek bir süreç var. Bu değişim hem deprem, evet,
Diyorsunuz <laughs> teberrüç senle bize, bana iş bitmez diyorsunuz. Önümüzde çok uzun yıllar var.
aynen. İnşaat sektörü için de bu öyle. Yani bugün artık insanlar farklı marka arabalara biniyorlar. Bugün satılan evler yarın bu ev sahipleri akıllı evlere doğru gidecekler ve bu noktada insanların bir tek hayat hakkını olduğunu düşünürseniz insanlar en kaliteli hayatı nerede buluyorlarsa o değişikliği hayatlarında o yöne doğru yapacaklar.
Anladım. Peki müteahhit kalitesinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Geçmişe göre baktığımız zaman anahtarla piyasada kötü niyetli müteahhit sayısı az.
Yok, yok, yok diyebiliriz.
Bir de hepsi kurumsallaşmak istiyorlar ama başaramıyorlar değil mi? Öyle bir,
Yani şimdi bakın, Türkiye'de hani Süper Lig'de bugüne kadar 4 şampiyon çıktı.
değil mi?
Bursaspor'la beraber artık 5. şampiyonu gördük.
Göztepe'nin şampiyonluğu yok mu? Ben futboldan fazla anlamam ama.
Şimdi şöyle, Göztepe'nin belki ikinci ligde vardır. Çok değerli bir İzmir kulübü. Ama buradaki artık o az sayıdaki dominant yapı Türkiye'de değişiyor. Çok yeni bir kuşak geliyor müteahhit gruplarda da. Bu bildiğimiz, çok herkesin bildiği şirketlerin yanında artık çok eğitimli, çok üretmek isteyen bir müteahhit grup var önümüzde. Tek buradaki hata şu, sektör bence coğrafyadaki değişim kadar hızlı profesyonelleşemedi. Yani bu noktada konutların üretim hızı firmaların organizasyon yapılarıyla beraber eşit hızda gitmedi. Ama bu da zaman içerisinde gerçekleşecektir. Örneğin bugün herkes Amerika'yı örnek veriyor. Bizim yaptığımız iş Areas proje pazarlamayı orada çok kurumsal anlamda yapıyorlar. Nasıl bir proje mimarını dışarıdan buluyorsa, mühendisini dışarıdan buluyorsa ve işin ehliyeti olan insanlara veriyorsa, pazarlama ve satış konusunda da iki tercihi var. Ya bu işi profesyonellere devretmek ya da kendi içinde bu profesyonel kadroyu kurmak. Bugün ben çalışma arkadaşlarımda 10 yıldır beraber çalıştığım arkadaşlar var. 8 yıldır beraber çalıştığım arkadaşlar var. Bu know-how'ı biriktirmek de çok kolay değil. Şirketler pazarlama ve satıştaki bu profesyonel gidişi algıladıkları noktalarda üretim kaliteleri çok iyi. Müteahhitlerin büyük bir çoğunluğu biliyorsunuz üretimden gelen insanlar. Bir de işin finans tarafı var. Finans tarafı güçlü olan, üretim tarafı güçlü olan, satış ve pazarlama tarafı güçlü olan bir firma uzun vadede çok başarılı işlere imza atacak.
Atacak. Peki ama orada İK aslında sadece finansla ilgili değil. Ben hep patronlara aynı şeyi söylerim. Yani uzun vadede başınızı, pazar inişleri olacak, çıkışlar olacak, makro inişler, mikro inişler, çıkışlar, bunlar hepsi yaşanacak.
Uzun vadede başınızı sıkıntıya sokmak istemiyorsanız, başınızın ağrımasını istemiyorsanız satış pazarlamayı çok iyi öğrenin.
Evet.
Hatta yine piyasadaki teorilerden bir tanesi de budur. Konut işinde 3 tane iş asla profesyonellere bırakılmayacak kadar ciddi iştir. Bir tanesi satın almalar. İkincisi kat karşılığı ya da hasılat paylaşımı anlaşmalar ya da arsa arazi alımları. 3 satış pazarlama. Yani patronların bu işe kafa yorup, yani satış ofisine oturup tespihle müşteri beklemek <laughs> gibi değil ama en azından pazarlamanın mantığını ve felsefesini öğrenerekten bu işin içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi estağfurullah.
Ve yani hani sizi tenzih ederim. Bu işi yapan çok sayıda tanıdığım var, dostlarım var falan.
Evet.
Outsource yapıldığı zaman da başarılı olan şirket sayısı çok az. Çok az. Yani bir de şeye gelince sizin işte böyle şans. Bizim işte öyle şanssız. Yani herkes emlak üzerine ahkam kesebiliyor. Herkes emlak editörü olabiliyor. Herkes
Teknik direktör gibi futboldaki herkes emlak hakkında bir fikri var.
evet, fikri var. İyi kötü doğru yanlış bir fikri var. Veya işte izleyiciler soru soruyorlar.
Doğru.
Yanlış varsayım üzerine bir sayfa soru soruyor. Ama en temel varsayım yanlış. İşte Teberoş Bey, sizin de bildiğiniz gibi Atakent bölgesinde fiyatlar çok şişmiş durumda. Benim bildiğim Atakent'te çok fiyatlar şişmedi. Getiri olarak İstanbul ortalamasının üzerinde seyrediyor. Zaten bunu biz 4-5 yıl önce söylemiştik. Bunun gibi. İşte piyasaya baktığımız zaman özellikle satış cephesinde outsource'te başarılı olacak şirket sayısı çok fazla yok.
Hı hı. Şimdi şunu eklemek lazım öncelikle. Bizim benzer tarzda çalışan firma sayısı da çok fazla değil. Hani bu işi yaptığını iddia eden firmaların belki zincirin belli halkalarında fonksiyonları vardır ama bizdeki durum şu: projenin adının koyulmasından son dairenin teslimine kadar geçen bir süreçte o firmayla bir evlilik yapıyoruz. Ve kalabalık bir kadroyla çalışıyorum. Şu an 30 kişilik bir ekibimizle beraber üretiyoruz ve bunun merkezde çalışan, Areas merkezde çalışan çok ciddi bir araştırma geliştirme tarafında, pazarlama prensipleri noktasında, kampanya üretmek noktasında çalışan bir ekip var. Şimdi baktığımda outsource edilen kurumun da organizasyon yapısı son derece öne çıkıyor. Benden önce yapan birkaç tane var sizin de bildiğiniz. Ama şu anda belki Türkiye'de bizim sektörde bu işi yapan 30 tane 40 tane firma var ama fotoğrafın diğer tarafına baktığınızda binlerce firma görebilirsiniz. Kendi firmamı ayrıştırmak noktasında şöyle bir bilgi verebilirim size. Şimdi bizim müteahhide sağladığımız en temel fayda şu: pazarlama ve satış konusunu outsource ettiği zaman üretim kalitesine odaklanabiliyorlar. Daha karlı yatırımların yeni arazi geliştirme noktasında zamanları olabiliyor. Siz bir müteahhitle bir hafta yaşadığınız zaman taşeron ilişkilerinden tutun, finanstaki yönetime kadar kişilerin vakten çok vakte sahip olmadığını görüyorsunuz. Orada pazarlamayı outsource, doğru bir şekilde outsource ettiği zaman hem yeni yatırımlara devam edebiliyorsunuz. Bizim çalıştığımız firmalarda Hem profesyonel anlamda bu insanlar bu vizyondalar ve <clears throat> diğer yandan da bizler o firmalarla bir evlilik yapıyoruz. Hani projenin adının koyulmasından son teslimine kadar diyoruz. Bizim şu ana kadar yarım bıraktığımız ya da devam ettiremediğimiz bir projede yok. Biz de müteahhitleri tercih ederken açıkçası vizyonuna, finans gücüne artı pazarlamaya bakış açılarına göre bir eliminasyon yapıyoruz.
Peki. Kısa bir reklam arası vereceğiz.
Buyurun.
Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tabii ki.
Sevgili izleyiciler, Türkiye ekranlarının tek günlük emlak programında kısa bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.